Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Erken çekim yapıp sizlere de tabii fikir olmuş olur. Bu arada kanalıma abone olursanız beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A101'lerde neler var, hep birlikte görelim. Şöyle ilk göstereceğim ürün şöyle Pak Seramik'in şöyle pasta tabakları var. Şu şekilde göstereyim. Bunların fiyatları, tane fiyatı 35 lira. Şöyle farklı desenli olanı da var. Onu da göstereyim sizlere. Şöyle bunlar gayet güzelmiş. Fiyatları ise 35 lira ve burada da Keramika markasının kalpli şöyle çerezlikleri var. Bunda böyle farklı farklı renk seçenekleri var. Çok böyle güzel canlı renkleri var. Şu şekilde fiyatları ise bunların tane fiyatı 25 lira. Bir de şöyle kırmızı rengi de göstereyim sizlere. Gerçekten de çok canlı ve güzel renkleri var bu şekilde. Fiyatları ise 25 lira. Evet, burada da Herevin markasının şöyle ayran sürahileri var. Şu şekilde bunların da fiyatları 75 lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da şöyle tik tak şöyle damlatmaz yağlıklar var. Ahşap kapaklı mı? Yok, pardon. Şöyle yağlıklar var. İkili olarak satılıyor. Şöyle bir göstereyim. Fiyatları ise 109 lira. Bir fiyatı var bu şekilde bunlarda. Evet, burada da şöyle borisikat cam böyle üçlü kupa bardakları var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatı 79 lira. Bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da şöyle pipetli borisikat bardaklar var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar şöyle iki farklı çeşidi varmış arkadaşlar. İkili ve adet fiyatı olanlar. Şöyle ikili olarak olanı göstereyim sizlere. Şu şekilde ikili. Fiyatları ise 119 lira bir fiyatı var. Şöyle açık olanı göstereyim. Evet, bunlar bu şekilde arkadaşlar. Gayet güzelmiş. Ve bakalım başka ve burada da yine böyle dondurma kaseleri var. Onu da göstereyim sizlere. Şu anda bunun fiyatını göremedim ama şöyle sizlere göstermek istedim bu şekilde. Ve burada çay bardakları var, altılı, heybeli. Bunlar da altılı olarak satılıyor şu şekilde. Fiyatı 99 lira ve şöyle ikili dondurma kaseleri var. Onu da göstereyim şu şekilde. Fiyatları ise 115 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle altılı kavanoz var. Şöyle küçük. Bunların da fiyatları 55 lira bir fiyatı var. Şöyle bardaklar var kulplu. Fiyatları ise bunlar 19 lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet, burada da şöyle Pasta tabakları var. Şu şekilde Kütahya porselenin fiyatları ise 49 lira bir fiyatı var. Şöyle de pasta tabakları var. Şöyle servis tabakları. Bunlar da aynı şekilde fiyatı 49 lira ve standlı böyle yağlık var. Metal standlı şu şekilde. Fiyatı 75 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle kulplu kesim panosu var. Şöyle fiyatı ise 59 lira ve saklama kapları var. Şöyle 600 milimlik oluyor. Fiyatları ise 19 lira bir fiyatı var. Şöyle parti bardakları var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise 39 lira bir fiyatı var. Bunlar böyle dörtlü olarak satılıyor. Şöyle de parti tabakları var. Bunlar da 59 lira ve parti kaseleri var. Bunlar da şöyle dörtlü olarak satılıyor. Fiyatı 49 lira bir fiyatı var. Şöyle de saklama kapları var. Bunlar da gayet güzelmiş. İkili olarak, pardon üçlü olarak satılıyor. Şöyle bunun böyle farklı renk seçenekleri de var. Göstereyim sizlere bu şekilde. Fiyatları ise 59 lira ve hamur leğenleri var. Şöyle şeffaf renkte, fiyatları ise 75 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle kaşıklı baharatlıklar var. Onları da şöyle bir göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunlar 35 lira bir fiyatı var bu şekilde. Bas aç saklama kapları var. Şöyle fiyatları ise bunların 45 lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet, burada da şöyle ekmek sepetlikleri var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 30 lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet, burada da şöyle kahve tepsileri var bu şekilde göstereyim sizlere. Şöyle fiyatları 29 lira ve büyük kase tepsiler var. Onları da göstereyim. Fiyatları ise bunların 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle saklama kapları var arkadaşlar. Tren. Bunların da fiyatları 55 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle kilitli saklama kapları var. Fiyatları ise 55 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle kavanoz var. Taşıma kulplu 3 litrelik, fiyatı 55 lira ve daha büyük boyu var. Fiyatları ise 75 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle ikili yağlıklar var. Tik tak cam damlatmaz. Şöyle göstereyim. Fiyatları 109 lira bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde ürünler. Fiyatları da dediğim gibi her biri 720 cc çapındaki bu şekilde ürünler.
Ve burada da şöyle çay bardakları var. Onları da göstereyim. Heybeli fiyatları ise 99 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle fırın kek kalıpları var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 219 lira bir fiyatı var. Bu şekilde. Ve burada da yine böyle farklı kek kalıpları var. Baton burada şu şekilde. Onu da göstereyim. Fiyatı ise bunda 219 lira bir fiyatı var. Şöyle bacalı kek kalıbı olarak geçiyor. Şu şekilde göstereyim. Evet, bunlar da bu şekilde. Evet, burada da şöyle maymun desenli beslenme kapları var. Onları da göstereyim sizlere. Şu şekilde. Evet, bunların şu anda gerçi fiyatını göremedim ama şöyle sizlere göstermek istedim. Ve burada da şöyle tepsiler var. Onları da göstereyim. Fiyatları ise bunlar 30 lira bir fiyatı var bu şekilde. Bunların tabii farklı desenleri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, burada da şöyle kahve tepsileri şu şekilde de fiyatları ise 29 lira 50 kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, burada da şöyle saklama kapları var arkadaşlar. Küçük boyunu göstereyim. Evet, şöyle iki farklı desen modeli şöyle bir büyüklüğü var. Bunu da şu anda fiyatını göremedim. Ve burada da şöyle rende var. Onu da göreyim. Ürünler, ben de aynısını kullanıyorum çünkü şöyle farklı renk seçenekleri de var tabii ki. Şu şekilde ürünler 30 adet küp var böyle. Çok güzelmiş bunlar böyle arkadaşlar. Fiyat ise dediğim gibi 32 lira bir fiyatı var. Ve şöyle bas aç mikrodalga fırında giren şöyle üçlü saklama kabı. Bunlar da fiyatları 45 lira. Tabii bunun da böyle farklı renk seçeneği var. Onu da göstereyim. Şu şekilde de renk seçeneği var. Ve pembe renk, şöyle pembe rengini de göstereyim sizlere. Bunlar üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 45 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle Evet, şurada da şöyle göstereyim. Erzak kapları var. Fiyatları ise bunların 45 lira bir fiyatı var. Şöyle gri kapaklı olanı da var. Şu şekilde bunlar da 1,7 litrelik oluyor ve burada da miksel saklama kapları olarak geçiyor. Pardon, böyle etiketi yanlışmış arkadaşlar. Şöyle saklama kapları var. Fiyatları ise bunların 59 lira bir fiyatı var ve burada da üçlü saklama kapları var Hobby Life markasının. Şöyle bunlar bu şekilde şöyle göstereyim. Fiyatları ise bunların 55 lira. Ve burada da üçlü mikrodalga tencereler var. 3,5 litrelik oluyor. Fiyatı 89 lira. Evet, bunu da şöyle sizlere göstereyim. İki farklı böyle renk seçeneği var. Evet, bu şekilde üçlü olarak göstereyim sizlere. Fiyatları ise dediğim gibi 89 lira bir fiyatı var. Şöyle küçük boy, orta boy ve şöyle büyük boyu var. Bu şekilde. Evet, burada da şöyle limon sıkacakları var. Fiyatları ise 15 lira bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş. Şöyle iki farklı renk seçeneği var. Ve burada da şöyle piknik seti var. Şöyle fiyat ise 149 lira bir fiyatı var. İşte burada böyle miksel kabı varmış arkadaşlar. Şöyle üçlü olarak satılıyor. Hem gri hem beyaz renkte olanı şöyle. Fiyatları ise 59 lira bir fiyatı var. Ve burada da uzun böyle derin saklama kapları var. Onu da göstereyim bir tanesini sizlere, böyle gri kapaklı. Şöyle fiyatları ise 34 lira bir fiyatı var bu şekilde bunlar da arkadaşlar. Ve burada da şöyle katlanabilir çamaşır selesi var. Şöyle açık bir tane var, onu göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle fiyatları ise 149 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle sepetler var. Bunların da fiyatları 85 lira. Şöyle farklı farklı renk ve model seçenekleri var. Bu şekilde ve düzenleyici var. Bu da 13 litrelik oluyor. Bayağı büyük. Fiyatı ise 42 lira ve burada da şöyle mandal sepeti var. Fiyatı 35 lira bir fiyatı var. Evet, burada da Raydan markasının kulplu çay bardakları var. Onu da göstereyim. Altılı olarak satılıyor şu şekilde. Fiyatları ise 89 lira bir fiyatı var. Evet, onu da göstereyim sizlere.
Evet, bu şekilde çay bardakları. Şöyle kulplu. Evet, burada da Jumbo markasının bambu kapaklı borosikat yağlıkları var. Onu da göstereyim. Fiyatı 189 lira bir fiyatı var. Bunlar da şu şekilde ürünler. Bunlar gayet güzelmiş arkadaşlar. 900 milimlik şöyle plastik kapaklı ve burada da böyle şurası böyle silikonlu, gayet güzelmiş bence. Çok güzel bir ürün. Ve ikili standlı yağlık var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatı ise bunun 75 lira bir fiyatı var. Onu da göstereyim bu şekilde. Evet, bu şekilde bir ürün arkadaşlar. Ve burada da altılı pasta tabakları var. Şöyle. Bunların da fiyatları 129 lira bir fiyatı var bu şekilde bunlarda. Evet, burada da şöyle kapaklı servis tabağı var. Göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 219 lira. Bir böyle gayet güzelmiş. Şöyle kapağı da bayağı büyük. Şöyle servis tabağını da ayrı göstereyim sizlere bu şekilde. Ve kapağını da ayrı bir şekilde göstereyim arkadaşlar. Şöyle fiyatları 219 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle cam kupa bardakları var. Onları da göstereyim. Fiyatları ise bunların 18 lira bir fiyatı var ve espresso bardakları var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde 75 cc çapında, fiyat ise 19 lira bir fiyatı var. Evet, Luminak markasının yemek tabakları, tatlı ve kaselerin fiyatı 35 lira arkadaşlar. Şöyle sizlere göstereyim. Ve servis tabakları da aynı şekilde böyle Luminak markasının bu şekilde de kasesi var arkadaşlar. Ve tabağını da göstereyim. Fiyatları ise bunların 35 lira tane fiyatı. Bu şekilde fiyatları arkadaşlar. Şöyle yemek tabağı da var. Onu da göstereyim. Bunlar da aynı şekilde fiyatları 35 lira bir fiyatı var. Şöyle siyah renkte olanı da var, göstereyim. Ve burada şöyle de servis tabağı var. Yemek tabağı olarak geçiyor bu da. Fiyatı ise bunlar 35 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle ahşap standlı kahvaltı seti var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatı 229 lira bir fiyatı var. Bir bakalım. Şöyle bir ürün çok güzelmiş. Bu şekilde fiyatı ise 229 lira bir fiyatı var.
Evet, burada da şöyle kaşıklı baharatlık var. Fiyatı ise bunların 35 lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve üçlü böyle baharatlık seti var. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise 129 lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle nofros saklama kapları var. Şu şekilde fiyatları ise 20 lira. Şöyle göstereyim, iki farklı çeşidi var ve burada böyle büyük boy olanı var. 3,5 litrelik. Fiyatları ise bunların 45 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle metal süzgeçler var. Onu da göstereyim sizlere bu şekilde. Fiyatları ise bunlar tane fiyatı 99 lira bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da şöyle dekorlu bardaklar var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunların 39 lira tane fiyatı. Şu şekilde de farklı renk seçenekleri de var. Şöyle de göstereyim sizlere. Çok güzel böyle renk seçenekleri var arkadaşlar. Şöyle de göstereyim. Bütün renklerini göstermek istedim. Gerçekten de çok güzel renkleri var. Şöyle. Fiyatları da 39 lira bir fiyatı var ve desenli matara çeşitleri var. Fiyatları 35 lira bir fiyatı var ve sosluklar var. Şöyle cam sosluklar, fiyatları ise bunlar 35 lira bir fiyatı var. Evet, burada da Arzu markasının mini fırını var. Fiyatı ise 3299 lira bir fiyatı var. Ve burada da Arzu markasının blender seti var. El blender seti 900 milimlik, 3 yıl garantili, fiyatı 1400 lira bir fiyatı var. Ve burada da Sinbo'nun otomatik Türk kahve makinesi var. Fiyatı 800 lira. Ve burada da şöyle vücut analiz baskılı şöyle baskülü var. Şu şekilde. Fiyatı ise bunun ne kadarmış? 439 lira bir fiyatı var bu şekilde bir ürün. Ve şöyle buhar kırışık giderici var, buharlı. Fiyatı 699 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve şöyle ekmek kızartma makinesi var. Fiyatı ise bunun 549 lira. Ve Arzu markasının şöyle saç kurutma makinesi var. Fiyatı 649 lira ve Sinbo'nun da var. Onun da fiyatı 429 lira bir fiyatı var. Ve Fanto'nun şöyle süpürge makinesi var. 3 yıl garantili. Fiyatı 2599 lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.